Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu eskiz defterine başlıyoruz. Bu eskiz defterinin kapağı gayet güzel. Sayfaları çok ince. Tam benlik bir defter. Şimdi burada e, ilk temamızda bir göz çizimiyle başlıyoruz. Hemen kalemlerimi ayarlayıp başlamaya geçmek istiyorum. Dilerseniz ilk önce gözün taslağını atalım. Böyle çizimlerde e, hafif hafif şey olarak çizmeniz gerek. Hafif çizerseniz daha çok şey olacak. Yani işte nasıl desem daha rahat silinecek. Ve ben bazı taslakları tam da çizemiyorum. Bu yüzden bazı çizim taslaklarda ee, defteri çeviriyorum. Sadece bu göz kısımları olacak. Kaş kısmı olmayacak. Gördüğünüz gibi taslağımı bu şekilde attım. Çok silik oldu. Siz az önce göremediniz. Şimdi boyamaya geçiyorum. Ee, boyalarda dediğim gibi Adel, Faber-Castell veya Jumbo üçgen boyalardan kullanıyorum. Bunlar e, gayet iyi oluyor. Şimdi bakın şöyle bir yuvarlak çizeceğiz. Sonra buraya böyle bir yuvarlak çizip içini boyayacağız. Sonra maviyle şöyle çevire çevire boyamaya geçelim. İçini tamamen maviyle karalamıyorum arkadaşlar. Güzel görünmesi için bu şekilde şey yapıyorum. Çizgi çizgi. Her renkten çizgi çizgi. Her renkten bir çizgi. Evet. Şimdi mavi çizgimi yaptım ve bu şekilde oldu. Daha sonra biraz daha koyu bir mavi alıyorum. Ve aynısını ona da yapıyorum. Eğer e, siz ışık vermek istiyorsanız akrilik boya kullanabilirsiniz isterseniz. Ben de herhalde akrilik boya kullanırım ya da e, tükenmez beyaz kalemler oluyor. Onlardan şey yaparım, alırım. Evet, böyle ikinciyi de yaptım. Daha sonra birazcık yeşilimsi tonlara geçmek istiyorum. Ee, bu yüzden bu markalı böyle bir yeşil kalemini kullanacağım.
Işık gör- görmesi dileğiyle bu şekilde boyamaya geçtim. İçine bu şekilde yine devam ediyorum. Karalama gibi boyamaya ama sadece dışarı taşırmamaya çalışıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde oldu. Ee, şimdi biraz daha yeşil ekleyeceğim. Burada e, yeşili eklerken biraz şey yeşil kullanacağım. Farklı yeşil kullanacağım. Ve aralardan yeşil kullanacağım. Bunda sadece boşluklarını kapatacağım. Evet, bu kısmı tamam. Ee, şimdi gelelim şey kısmına, ten rengi kısmına. Ten renginde turuncuyu hafif hafif tutarak kullanabilirsiniz. Ve gözümüzün içi beyaz olduğu için gözümüzün içini boyamıyoruz. O şekilde renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Hayatımda arkadaşlar galiba üçüncü defa ben göz figürü çizmeyi deniyorum. Çoğu seferde başarısız olmuştum. Şimdi nasıl olacak diye merak etmiştim. Ama biraz iyi görünüyor yani. Ee, kalemlerimizi ilk öncelikle uçlarını sağlam olarak açalım. Bunda bu şekilde bir uç yeterli olacaktır. Çünkü şöyle birazcık bastırarak şey boyamamız lazım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Ee, şimdi kirpikleri atmaya geçiyorum. Evet, gördüğünüz üzere çizimim bu şekilde oldu. Ve e, birazcık daha turunculaştıracağım şu kısmını. Veya siz birazcık pembeleştirmek istiyorsanız da e, hafifçe pembeyi kullanabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi gözümüz tamamlandı. Şimdi ben buraya tarih atıp bitiriyorum. Evet. İşte bu.